Hoş geldin. Umarım çok iyisinizdir. Bugün size Aykut Elmas'ı getirdim.
Merhaba.
Benim için böyle konuşmak çok zor. Elimden geldiğince yapmaya çalışacağım. Ola ki fısıltım çok yüksek çıkarsa şimdiden kusura bakmayın. Hayatımda ilk defa bu kadar fısıldamak zorunda kalacağım. Bazı sorularım var Dilşad Hanım'a. Ben müsaadenle sorularıma geçebilir miyim?
Geç, çok merak ediyorum.
Tamam. Bu ilk e, nerede aklına geldi bunu yapmak? Şahsen ben yapıyor olsaydım bunu annemden e, ilham alırdım çünkü e, lisede, ilk öğretimde annem böyle uyandırırdı. Bağırmadan bağırarak. Aykut, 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 Aykut.
Vicdanlıymış.
Hayatımda böyle saçma bir rahatsız etmeden rahatsız etmek. Senin nereden aklına geldi?
Benim nereden aklıma geldi? Böyle babam falan işte.
Duymuyorum ki oğlum, bu ne? <laughs> Duymuyorum, yanımdasın, duyamıyorum. Çok saçma. Okay.
Babam falan namaz kılarken falan bana böyle çok o his gelirdi mesela. Böyle işte
Baban namaz kılarken kulağına fısıldamak.
hayır, kulağıma fısıldamazdı, böyle fısıltılı konuşurdu.
Ha şey mi?
İşte
Ha, okey.
öyle bana böyle bir çok A S M R hissi verirdi ama <laughs> arada o nefes sesleri.
İlk, ilk A S M R.
İlk A S M R'cılardan. Yani A S M R yıllardır yapılan bir şey zaten. Ee, ben de lise sınavlarına hazırlanırken, üniversite sınavlarına hazırlanırken gece uyuyamamıştım. Öyle keşfetmiştim. <laughs> Gece uyuyamamıştım. Öyle keşfettim.
Benim kulakla ağır işitiyor da biraz. Kusura bakma kızım, duyamıyorum seni tam. A S M R diyordun he?
Benim bununla ilgili bir videom var. Aslında ben sanırım A S M R'cılardan önce A S M R yapmışım.
Sen
Kulağa fısıldayan çocuklar olur ya böyle, gel bir şey diyeceğim. Şimdi sen anne, annenle gideceksiniz.
kulaktan kulağa fısıldamak da bir A S M R etkisi. Hatta çoğu kişinin sevdiği bir A S M R etkisi. Böyle. Çünkü nefesini hissediyorsun onun böyle buralarında. Fısıltıyı duyuyorsun.
Kusura bakmayın, boğazıma kaçtı. Umarım rahatsızlık vermemişimdir. Ölüyordum. Peki böyle fısıldaşmanın Temel amacı nedir? Yani bana nedense hep erotikmiş gibi geliyor. Bu erotik bir şey mi?
Değil. Ee, erotik lafını duyunca çok sinirleniyorum. <laughs> Genellikle. E, çünkü bu hani biraz annelik içgüdüsüyle yapılan bir şey. Şefkatli davranıyorsun. E, ilgi gösteriyorsun. Aslında izleyen kişiye iyi gelmek için yapıyorsun bu videoyu. E, fısıltılı konuştuğumuz için de belki öyle anlıyor olabilirsin.
Evet.
Ama halbuki sadece yatıştırmak ve e, rahatlatmak için fısıltılı konuşuyoruz. Yani. Erotizmle hiçbir ilgisi yok.
Yani uyku için.
Uyku için genellikle gece uyku problemi yaşayanlar istiyor. Anksiyetesi olanlar, kendisini rahatlatamayanlar, zihnini boşaltamayanlar. Yani ben mesela izleyicilerimi çok iyi tanıyorum artık onların mesajlarından, yorumlarından.
Anksiyeteyle boğuşmuş biriyim. Yer yer panik atakla falan. Bu iyi mi geliyor demiştim.
Çok iyi geliyor.
Evet tamam. Şimdi deneyelim. Ee, diyelim ki ben panik atak geçiriyorum.
Tamam. O kadar da değil bu arada, ben şey değilim, doktor değil, hani o an panik atak geçiren biri için bir videom yok ama
Sen benim... Ha, panik atak. Yok. Diyelim ki hani ama iyi geliyor.
ama iyi gelebiliyor.
Tamam. Kantaron gibi. İlaç değil ama fena da değil.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Okay. Zihin kantaronu.
Zihin kantaronu diyebiliriz.
İlginç. Saçmaymış. Tamam şimdi ben panik geçiriyorum. Beni sakinleştir bu ürünlerle. Beni bir sakinleştir. Hadi. Ben panik atak geçiriyorum. Nabzımı yükselteyim. Tamam.
Derin nefes al şimdi. Bir derin nefes al. Birkaç saniye tut. <laughs>
Biraz verdim ama olur mu hocam? Çok az.
Çok hızlı verdin ya.
Tamam okey, bir daha.
Derin bir nefes al. Tut biraz. Şimdi ağzından yavaşça ver.
Balon gibi söneceğim kork.
<laughs> Erotik oldu.
Başım döndü.
Şimdi bir daha al. Ağzından yavaşça, cimri bir şekilde ver. Şimdi sesime kulak ver. Sadece
Gözlerim kapalı mı olsun?
gözlerini kapat. Gözlerin o kadar ağır, o kadar ağır ki açmak istesen de açamıyorsun. Kendini en huzurlu.
Aslında açıyorum ama açmak istesem yani hani yanlış şey olmasın. Hani şey gibi oluyor hani evet bak bak uyu. Hani öyleymiş gibi anlaşılmasın. Açmak istesem açıyorum. <laughs> Okey, devam edelim. Çok ağır ama. Gözlerim çok ağır.
Sanki gözlerin üzerinde taşlar var gibi.
Öldüm o zaman ölürüm. Gözümün üstünde taş. Gözümün üstünde taşlar var. Taşlar bir de. Kayalar. Gözümün üstünde bir Boeing var.
Yani bir türlü açamıyorsun yani.
Tamam okey.
Sanki yapıştırmışlar gibi.
Tom ve Jerry'de vardı ya.
Okey. Gözümün üstünde kayalar var. Tamam.
Kayalar var gibi. Şimdi kendini çok huzurlu ve mutlu hissettiğin bir yere git zihninde.
Gözümdeki taşlarla mı?
Gözündeki taşlarla beraber.
Gözümdeki taşlarla bir yere gideyim.
Git.
Tamam.
Hayır, zihninde git.
Gözlerim kapalı. Gözümde taş var, bir yere gidiyorum hadi.
Ve şimdi orada nasıl bir yer orası? Bana tam
Gözüm kapalı, göremiyorum ki.
zihninde gittin ya Aykut.
E gözümü açamadım, gittim.
Zihninde gittin ya.
Ha zihnim. Ha, zihnimde gözüm kapalı gittim ben. Yine bu zihnimde de gözümü kapatınca şey bulam. Neyse okey. Nasıl bir yer? Evet. Ee, çöl.
Nasıl bir yer orası?
Ama çok sıcak değil. Hani keyifli böyle yürüyorum ve kumlar böyle ayağımı gezdiriyorum kumlarda.
Zihnindeki en huzurlu yer çöl mü? Tamam. <laughs> Tamam, çöldesin, okey. <laughs> Yargılamak yok.
Pardon.
Evet, ayağında kumların sıcaklığını hissediyorsun. Rüzgarın hafif esintisi tenine değiyor. Kendini o kadar huzurlu, o kadar mutlu hissediyorsun ki. O anda artık hiçbir şey yok. Bütün dertler omuzlarından akıp gidiyor. Akıp gidiyor. Birer birer tüm yüklerinden arındığını hisset. Şimdi
Bir de bir soru daha geldi aklıma. Sorabilir miyim?
tabii ki
Özellikle ağzınız yapışsın diye bir şey. Mesela çikolata yiyor musunuz? Yapmadan önce. Çünkü sürekli hep şöyle yap.
onun öyle olması, yalamıyoruz.
Şeker yalıyor musunuz?
Onun öyle olmasının sebebi Blue Yeti kullanmamız çok hassas bir mikrofon, böyle değil. Ee, sesini aç, açtığın zaman tükürük sesleri çok yüksek yüksek çıkıyor. Yani sadece böyle konuşmak bile yeterli.
Bu da bir A S M R peki bak. <clears throat> Peki bir soru daha geldi. A S M R opera yapılabilir mi? Böyle hani hmm. deniz üstü köpürür. Bu arada boğazını temizledi. Halbuki boğazını hiç kullanmadı.
Nasıl kullanmadım?
Hep bu, hep bu.
Tükürüğü yutuyorsun arada.
Yeni tükürük. Yani.
A S M R bilmeyenler için A S M R'ın şundan ibaret olması.
Peki.
Cahillar.
Tamam. Bir şey daha soracağım. Tır, tırnaklarınızla ürünlere neden vuruyorsunuz sürekli?
Çok güzel geliyor sesi sana gelmiyor mu mesela?
Bunun adı ne demek? Bu tetikleyici.
Tapping yani şey, e, tıkırtı sesleri.
Bir yapar mısınız bunları da kaydı?
Onlar biliyor zaten. Sen bilmiyorsun, sana yapayım.
Ama bir bana olmazdı. Ben bunu izleyince anlayacağım değil mi?
Şunun açma sesi mesela. Dinleyince anlayacak.
Ya hayatımda bir oje kapağının açılma sesinin işe yarayacağı.
Şey bu oje değil bu arada.
Ya her neyse. Erkek A S M R'ı yapayım sana. Salça açarak yapın. Erkek A S M R'ı salçayla.
Oh my god. Ay, çok rahatladık gerçekten şu an. Uyuyabiliriz.
Ve şu.
Aa,
Güzel akustik bak.
oldu bence.
Bari yöresel vurun biraz salça.
Hayır hayır. Tamam, şimdi ciddiyetle A S M R yapıyoruz. Senden bu ürünle A S M R yapmaya çalışmanı istiyorum. Ama bu sefer ciddi olacaksın.
Ne yapmam gerek? Böyle hikaye mi uydurayım?
E, ondan, hayır, ondan sesler çıkarmaya çalış, böyle değişik.
Tamam ama aynı zamanda konuşacak mıyım?
Sen bilirsin normalde.
Tamam ama gülme. Benim uydurduklarıma gül.
Gülmem. Fısıltıyı çok seviyorlar.
Tamam, okey.
Fısıltılı her şey çok sakin ve yavaş.
Şimdi ben A S M R yapıyorum. Tamam, sakin. Şimdi bir devlet dairesine gittiniz ve herkes çok sakin. Ee, ikametgah alacaksınız. Öncelikle danışmaya geldiniz. Yürürken şu. Evet. Danışma çok sakin. İşteki ilk günüymüş gibi. İyi günler. Ben ikametgah alacaktım ama nereye gitmem lazım?
La
Ama çok sakinsiniz. Sonra cüzdanınızdan bir miktar para çıkartmanız gerekiyor. Çünkü sonuçta devlet dairesindeyiz. Sosyal mesaj veren A S M R olur mu?
Olur.
Olur da. Cüzdanınızı aldınız. Cüzdanınıza böyle yapıyorsunuz. Herkes size bakıyor devlet dairesinde ne yapıyor bu diye.
Ay çok güzel.
Ama çok uçak geçiyor devlet dairesinin üstünden. Veznedar sizi vurmak için silahına davrandı. Bu salak hareketler.
İşte bu bile A S M R.
iki yüz T L sadece A S M R'a yarıyor artık. Veznedar'ın alnına iki yüz lira şaplattınız. Veznedar önce size sakin, çok sakin baktı. Omuzlarından bütün dertler aktı. Çocuğun üniversite masrafları falan hepsi aktı gitti. Anında iki yüz lirayla size doğru yaklaştı.
Çok iyi.
Göz göze geldiniz. Senin de omuzundan dertler aktı. Dertler böyle omuzdan akan bir şey. Sonra burunlarınızı birbirine sürtmeye başladınız Veznedar'la.
Nereye gidiyor bu?
Veznedar da merak ediyor sonunda ne olacağını. Sonra acaba öpüşsek mi diye düşünüyorsunuz Veznedar'la ikiniz. Ama bu erotik bir şey değil. O yüzden olmaz. Sonra burun kıllarınız birbirine değmeye başladı.
Çok teşekkür ederim konuk olduğun için. E, umarım hiçbir zaman A S M R kanalı açmazsın.
Ben teşekkür ederim. İzlediğiniz için çok sağ olun.
O zaman e, bu böyle bir video oldu. Bu videoda uyumayacağınızı biliyorum ama eğlenceli, keyifli bir video olsun istedim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Sizi çok seviyorum. Umarım beğenmişsinizdir.